Havva abla insanın kalbini kırmaz. Yumuşak yapılıdır, sevecendir. Yani herkese böyle kucak açar. Gerçekten bak.
Yani başkanımın girişimcilik ruhuyla bizim de çalışkanlığımız birleşince ortaya güzel şeyler çıkıyor.
Hayallerini gerçekleştirmelerini biz de çok istiyorduk. Çok şükür istedikleri yere de geldiler. İnşallah daha da iyi olacak bundan sonra.
Şey olarak, e, karakter olarak güçlü bir karakter olduğu için girdiğimiz her yerde kapılar açılıyor.
Havva Özata. Yaşadığı ilçedeki kadınların ekonomik özgürlükleri, üretime dahil olmaları onun en büyük hayali olmuş. Beş oklava, beş tahtayla başladığı kooperatif yolculuğunda yaşadığı zorluklar onu yıldıramamış. Bugün o, tonlarca mantı ve erişte üretimi yapan bölgenin en büyük kooperatiflerinden birinin başkanı.
Ben dokuz çocuklu bir ailenin altıncı çocuğuyum. Çok güzel bir çocukluğum geçti. Annem, babam, kardeşlerim, yedi tane kız kardeşim, iki tane erkek kardeşim. Ee, Okul hayatımda birinci sınıfı ailemin yanındaydım. Ee, Ondan sonra kız kardeşimin birisi evlenip Ankara'ya gidince eşinin görevi dolayısıyla hep uzakta oluyordu eşi. Ondan dolayı beni onun yanına gönderdiler. İlkokul hayatım onların yanında Ankara'da geçti. Ama işte kız çocuğu açılacak, daha farklı şeyler olacak diye okutmadı. Ama tabii ki bizim içimizdeki ateş hiç sönmedi. Okuma ateşi hiç sönmedi. O hayalim vardı ve sonunda da tabii ki gerçekleştirdim bunu. Okuma hayalimi evlendikten sonra ger- gerçekleştirme fırsatım oldu. Ee, ortaokulu dışarıdan okudum. Sonra lise sınavlarına girdim. Dersimi vererek liseyi de bitirdim. Hatta üniversiteyi de çok istedim ama baktım ticaret hayatına atıldığım için orada lise, üniversite hevesimi orada bıraktım.
Ben çeyiz atölyesi çalıştırırken bana gelen hanımlar geldikleri zaman kızlarına çeyiz yaptırdıkları zaman hep pazar harçlıklarından artırdıklarını söylerlerdi. Veya işte e, pazar harçlığından eşinin verdiği parayla biriktirerek getirdiğini söylerdi. Bu beni çok üzerdi. E, orada ben hep düşünüyordum. Kaç tane hanım çalışsa, e, daha yani evine ekmek götürse, e, çocuğuna harçlık, işte mutfağında tuz olsa bir şeyler nasıl yapabiliriz diye benim hep bir hayalim vardı. E, bunu nasıl yapabiliriz diye bir büyüğüme danıştım o zaman. Yani ben bir iş yapmak istiyorum ama sadece kendim değil, çok kadını hayatımıza katarak bir iş yapmak istiyorum. Fikrimi onunla paylaştım. O da bana bunun kooperatif yoluyla olursa daha güzel, daha kapsamlı olacağından bahsetti. Ee, ondan sonra bir kooperatif girme heyecanına kapıldım. E, tabii ki içime bir ateş düştü. Her gün araştırıyorum kooperatif nasıldır, nasıl yapabilirim, e, acaba başarabilir miyim?
Yani ne desem yalan olur, çok zor oldu. Başlangıç döneminde çok zorluklar çektik. Ama biz bunu başaracağımıza inanmıştık.
İkna etmeye çalıştım, hayallerimden bahsettim, yapabileceğimize inandırmaya çalıştım. E, onları en sonunda yedi bayan arkadaşımı ikna ettim ve kooperatifimizi kurma kararı aldık ve kurduk. Ki biz kırk beş yaşı geçmiş bayanlar olarak bu işe başladık. Yani sonradan bir şey geliştirme gibi bir şeyimiz yoktu. E dedik bunu hepimiz yapabiliriz. E, hanımlarımız maharetli. E, hamur işi yapmaya karar verdik. Ne dedik? Baklava yaparız, börek yaparız, erişte yaparız, yufka yaparız. E, özellikle Çorum'un meşhurdur, yani gelenekseldir. Boş Çorum mantısı. Kızarmış Çorum mantımız bizim meşhurdur. Önceden imece usulü evlere hanımlar toplanırlar, mantı bükerler, büktükleri mantıları da kızartır, kış hazırlığı yaparlar. Bunu da bildiğim için e, Çorum mantısını ön plana çıkarmak istedim. Ve bununla birlikte arkadaşlarımızla birlikte bir dükkan tuttuk. Dükkanı da nasıl tuttuk? E, bütçemiz yok. Hiçbirimizin de ev hanımlarından oluşuyor kooperatifimiz. E, bütçesiz bir işe başlayacağız. Büyük bir dükkan tutamayız. Daha gelişmiş güzel bir dükkan da tutamayız. İşimiz de biraz gürültülü olacak. Bir cesaret gösterdik. Dedik sanayide traktörcüler sitesinin içinde bir yağcı dükkanı. Ee, yağcı dükkanını tuttuk. Ona gücümüz yetti çünkü.
Ne işçi tutacak paramız vardı, ne un alacak paramız vardı önce. Elimizde bir sermayemiz yoktu bizim.
Yani üç dört bayan bir araya geldiniz maşallah, helal olsun. Yani o kadar azimli, kararlı çalıştınız ki.
İşte her baktığımda buradan her şükürler olsun.
Bir de yani Türkiye'ye örnek oldunuz. Sizden sonra ben duydum mesela Alanya'da şurada burada hep olmuş böyle kadın girişimciler.
Buradan geçerken hep anılarım canlanıyor.
Yani, evet.
Hep, direkt buradan geçerken hiç boş geçmem. Böyle bakarak geçerim.
Evet, evet, evet.
Yani her şey benim için anısı çok.
Tabii insanın emek olduğu yerde tabii insan.
Bir de memleketimizin adı. Tahtalarımızı, oklavalarımızı aldık. Ondan bir torba unumuzu aldık. Biraz biriktirmiş olduğumuz parayla. Hadi dedim hanımlar, ne alacağız? Bizim silahlarımız ne? Tahtamız ve oklavalarımız. Beş tahta, beş oklava bizim sloganımız oldu. Tahtalarımız ve oklavalarımızla yerlere serdiğimiz örtülerle bunu işte baklava, börek, erişte yapmaya başladık. Dedik bu böyle olmayacak. Biz kooperatifi kurduk. Bir şeyler de başarmak istiyoruz. Bir proje hazırladık. Bu projeyi e, özel idare aracılığıyla e, Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'nın Köylere Hizmet Götürme Birliği'ne sunduk bu projeyi. Projemizi onayladılar. Bize mantı makinalarımızı, para olarak değil, makinaları, bizim sunmuş olduğumuz projedeki makinalarımızı, iki tane mantı makinamızı, işte hamur karma makinamızı, paketleme makinamızı bize temin ettiler. Tabii ki aldık geldik makinaları. Un yok, ona yetecek un yok. Hani makinalar bizim yaptığımız bir torbayla iki torbayla işlemez. Onlara çok un lazım. Sonra gittik bir uncu arkadaşımızla, dedik bize böyle böyle destek verirseniz biz de bir şeyler yapmak istiyoruz. Hani Sungurlu'nun bayanları olarak biz de bir şeyler yapmak istiyoruz. Sağ olsun bugün de halen kendisiyle çalışmış olduğumuz o firma sahibi bize destek verdi.
Biz de elimizden gelen tüm yardımı, e, desteği vereceğimizi söyledik onlara. Onların hep bu şekilde bir işletmeye sahip olmak hep onların hayaliydi. Çok çabaladılar bunun için, çok çalıştılar. Beraber çok zor günler atlattık. Başlangıçta haftada iki çuval, üç çuval, yani hiç göze gelmeyecek şekilde neredeyse bir evin tüketimi kadar olan az bir sayıyla başladılar. Sonradan sonraya bizim de desteğimizle, kendilerinin çabalarıyla e, bu sayı gitgide artmaya başladı.
Unu aldık. Mantılarımızı yapmaya başladık. Ama pazar yok. En önemlisi şeyi e, düşündük, mantıları makineler çok yapıyor. Ama bu mantıları satmak lazım. Pazarımız yok. Pazar aşamasında aklımıza gelen şey, traktörcüler sitesinde şeyleri görmüştük biz. Asmış oldukları reklamları, tarım fuarı. Her yerde tarım fuarı reklamı vardı. Dedik hadi biz fuara hazırlanalım. Acemiyiz, bilmiyoruz nasıl çıkacağımızı. Yani daha diyorum ya, kırk beş yaş üstü bayanlarız. E, hiçbir yere çıkmamışız. Sungurlu'nun belli ailelerinin çocuklarıyız. Pazar falan bilmiyoruz aslında. Ama e, cesaretimizi toplayarak fuara çıktık. Orada bir stand kiraladık. Standın parasını da tabii karşılamak zorundayız. Bayağı da yüklü bir paraydı o zamanın parasıyla. Sonra orada ürünlerimizi dedik kimse bizi tanımıyor. Büyük firmaların yanında biz neyiz? Hiçbir şey değiliz. Mantımızı koymuşuz, tarhanamızı koymuşuz, eriştemizi koymuşuz. Dedik biz bunu pişirerek insanlara tattıralım. Çorbamızı pişirdik, mantımızı haşladık. İnsanlara küçük böyle ikramlıklar olarak vermeye başladık onları. Ondan sonra utanıyoruz da tabii ki söylemeye. Baktık güzel gidiyor. Dedik biz bunu paraya dönüştürelim. Ne yapalım? Arkadaşlardan birkaç tanesi dedi ki gelin bunu biz bir liraya satalım. Bardağı, çorbanın bardağını bir liradan satalım. Çorba bir lira demeye başladık. Çorba bir lira ama yavaş söylüyoruz çünkü utanıyoruz, daha hiç çıkmadık, pazarı bilmiyoruz. Çorba bir lira. Ertesi gün baktım para gelmeye başlayınca arkadaşların sesleri yükselmeye başlamış. Çorba bir lira, çorba bir lira <laughs> demeye başladı. Ee, bunu satıp hani tadına bakan insanlar aa, bu çorbayı bu üründen mi yaptınız deyince almaya başladılar. Mantımızın tadına baktık. İnsanlar onu tanımaya başladı. Ee, tarhanamızın tadına baktıkça ürünlerimizi almaya başladılar. Orada bizi fark eden bazı firmalar bizimle anlaşmaya girdiler. Orada bizim dönüm noktamızdı o bizim. O bizim dönüm noktamızdı. Orada ilk anlaşmamızı yaptık. Ee, tabii ki bu arada biz standartımızı yakalamıştık. Mantıda, eriştede. Hani artık e, mesela günde bir ton yapmaya başlamıştık. E, standartı yakaladık, markamızı koyduk, e, patentimizi aldık. Yani bayağı bir geliştirdik bu arada kendimizi biz. Ona arkadaşlarımızın kendine özgüveni geldi.
Benim hayatımda çok değişiklikler oldu. Kendime özgüvenim geldi. Yani ekonomik özgürlük, başta biz maaş bile alamadık. beş altı sene maaş alamadık. Daha yeni iki senedir maaş alıyoruz. Yani cüzdanımızda bir iki lira üç lira bile olsa kendi kazancım diyerek paranın değerini daha iyi bildik. Güzel yatırımlar yaptık. Çocuklarımıza güzel gelecek hazırlamak için yatırımlarımız oldu. Yani ben hem kendimi mutlu ettim hem eşimi, ailemi, çocuklarımı. Onlar da bana gurur duyduklarını söylüyorlar.
Günde bir ton, işte ayda biz yedi sekiz ton, ilk önce ayda yedi sekiz ton üretmeye başladık. Sonra sonra artık biraz daha marketler büyümeye başladıkça biz de kapasitemizi artırdık. Artık öz kaynağımızla da biz makine almaya başladık. Gelirimiz düzenli olunca. Ondan sonra artık şimdi şu an bugün aylık elli ton mantı üretiyoruz. yirmi beş ton erişte, yirmi beş ton çorbalık üretiyoruz. Üretimimiz çoğaldı, çalışan bayanlarımız çoğaldı. Yani ekonomiye biz de artık katkıda bulunuyoruz. Biz de para kazanıyoruz. Etrafımız da para kazanıyor. Bunun mutluluğu çok güzel.
Bizi, ben buraya dört sene oluyor gireli. Burada benim üç kızım, bir oğlum var. Benim eşim de gurbette çalışıyor böyle. Ben o zaman burayı yani yapabilir miyim, yapamaz mıyım, ortamı nasıl diye biraz tereddütte kaldım yani şahsen. Ne yapayım, ne yapayım? Bir gün sabah geldim erkenden. Güzelce kapıdan girdim, girdim. Hava abla, Işılay abla da yokmuş. Yine bir çekingenlik var bende ama geldim, tamam dediler hemen. Başlayabilirsin dediler. O şekilde ben başladım. Ama ben burada kızımı okuttum. Mesleğini aldı güzelce. Öbür kızım da üniversite okuyor. Teki de hazırlanıyor. Oğlum da okuyor. Yani ben burada aldığım kazançla evi, evimi geçindirdim. Hem çocuklarımı okuttum. Biri güzel mesleğini aldı. O şimdi bana hani destek sağlıyor. O tekrar kızımı okutuyor. Ben şimdi öbür kızımdayım yani. Neden? Bura bir aile ortamı oldu yani. Hava abla mesela patron değil, bize bir abla, anne, Işılay abla da öyle, Ayşe abla da öyle. Yani güzel bir ortam oldu yani.
Başlangıçtan bugüne inanın çok şeyler yaşadık. Hem güzel mucizeler hem güzel sürprizler. Yani ilk başta şunu da söylemek istiyorum. Devletimizin hanımlara vermiş olduğu destekler çok güzel. Yeter ki biz kararlı çalışalım. Devlet her zaman elini üzerimizde tutuyor. Bunun her zaman farkındayız. Bunu bize hissettiriyor. Bu gücü biz alıyoruz onlardan. Ama tabii ki ilk günden bugüne kendi azmimiz onun yanı sıra olacak. Sadece hani devlet desteği veriyor ama siz de azmedecek, çalışacaksınız. Biz ilk günden bugüne bir torba un alamazken, bir torba una gücümüz yetmezken bugün şükürler olsun artık tırlarla unlarımız geliyor. Özgüvenimiz arttı. Kendi paramızı kendimiz kazanıyoruz. Kendimiz kazanıyoruz, kazan kazan. Sungurlu kazanıyor.
Hiç kimseden mesela ne diyeyim, yok kardeşim, yok anne, yok baba falan bir şey demiyorsun. Ha diyorum ben oradan alacağım, kendi paramı kazanıyorum, ayaklarımın üzerinde duruyorum. Çalışmaya devam diyorum yani. O yüzden o da bir güzel oluyor yani, bir huzur oluyor. İstediğini alıyorsun, istediğin yere gidiyorsun, çocuklarının harçlığını veriyorsun diyorum ya. Öyle yani güzel oldu. Kadın kendi kafasında onu yapıyor, yapamam derse yapamaz. Yaparım derse kadının yapamadığı bir şey yok. Her şeyi yaparım yani, anlıyor musun? Allah'a şükür öyle. Ha sağlığın sıhhatin olduktan sonra ben her şeyi yaparım. Öyle yapamam diye bir şey yok. Ben her işi yaparım yani.
Ya yapamayacağız mı acaba diye bazı sıkıntılar yaşadım. Ee, yoksa satamayacağız mı? İşte ne bileyim bizi birisi fark edecek mi? Bu korkular bende de vardı. Ama inanıyordum ki hep içimde bir hayalim, bir gün biz başaracağız. Bu olacak. Yani bu ilçede de bir kadın, yani kadınlar çalışacak. Ee, ekonomik hayata katılacağız. Sanki bu içimdeki bu kıpırtıyı, bu heyecanı, bu ateşi, e, bu enerjiyi hiçbir zaman kaybetmedim. İçimde bu ateş hep vardı. Şükürler olsun küllenmedi. Daha da büyüyerek bugünü yaşıyoruz, şükürler olsun. Yani ama yine de pes etmedik. Çünkü bir gün, yani bir gün başaracağımıza hepimiz de inanıyorduk. O inançla inşallah bugünlere o inancımızla geldik biz.
Bayanlardan bu işe yönelip de başlayıp da geri bırakan çok insan oldu ama Havva teyzenin, Işılay teyzenin, Ayşe teyzenin bu motivasyonu, bu azmi bugünlere getirdi işleri. Haftalık bir tır kullanıyorlar yaklaşık altı yüz çuval kadar. Yani güzel ciddi rakamlarda bir tüketimleri var. Şu an maşallah işleri gayet güzel yani.
Gözümün önünden film şeridi gibi geçiyor. Çok aşamalardan geçtik ama azmin zaferi. İnandığın şeyin peşinde koştuğun zaman inanın, emin olun başaramayacağımız hiçbir şey yok. Kadınlar yeter ki inansınlar. İnandıkları şeyli, şeyleri kesinlikle yapıyorlar hanımlar. İnandıktan sonra başaramayacağımız hiçbir şey yok.
Çalışma hayatım hiç olmamıştı. Ben üniversite bitirdim. Hacettepe iki yıllık sağlık hizmetleri bölümünü bitirdim. Evlenince hayallerim benim de yarım kalmıştı. Başkanımın sayesinde bu kooperatifte çalışmaya başlayınca ben de şimdi hayallerimi gerçekleştirdim. Çocuklarımın hayallerini gerçekleştiriyorum. Daha güzel işler yapacağımıza, yurt dışına açılacağımıza da inanıyorum. Yani kadın isterse her şeyi yapıyor. Başaramayacak hiçbir şey yok.
Bana da şunu verin, şunu verin. Sonra şunu da verin. Bunları da biz alalım. Tamam. Tamam, tamam. Yani sizin kararlılığınızı gördüğünüz zaman destek bile olurlar. Evet, ilk zamanlar hani e, biz çıktığımız zaman belki olur olmaz üç beş kadın ne yapacak dediler ama kadının gücünü gördüler. Bu cesareti herkes gösterebilir. Yeter ki bir kıvılcım olsun.
Havva Hanım üretmeye ve kadınlar için yeni hayaller kurmaya devam ediyor. Tüm inancı ve enerjisiyle daha da büyümenin planlarını yapıyor. Yolunuz açık, kazancınız bereketli olsun Havva Hanım.
Nereden nereye başka değil mi? Hayır. Tahtadan, oklavadan, market raflarına çekildim. Şükürler olsun.